Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir slime ile yine karşınızdayız. Bu sefer pudralı bir slime yapacağız. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Burada borakslı suyumuz var. Ee, bir su bardağına bir çay kaşığı koyduk. Hemen dökelim tutkalımızı şeffaf. Nasıl olacak bilmiyorum. Şampuan da katacağız. Daha değişik olabilir. Bu şekilde kattım. Şimdi pudramızı katıyoruz arkadaşlar. Evet, açıyorum. Evet, dağıldı. Bu şekilde buradakini kattım. İçindekini de katıyorum. Kaç, kaç tane katacağım bilmiyorum. Yani ha, kaç tane yeterse şöyle bir bakalım. Bu yetecek mi? Yoksa biraz daha katacağız. Evet. Bu şekilde koyu bir kıvam oldu. Şimdi arkadaşlar bu kadar karıştırmak yeter bence. Saçlarımızı katacağız. Bunu da katalım. Şöyle. Evet. Duman saçıldı. Evet arkadaşlar, biz karıştırıp geldik. Çok güzel bir şey oldu. Rengi böyle oldu. Bakın. Şimdi oynayacağım. Güzel bir kıvamı oldu. Çok güzel. Oynayacağım, bakayım nasıl bir şeymiş. Evet arkadaşlar, biz yine iyice karıştırıp geldik. Ee, oje de kattık. Sizin istediğiniz gibi mor oldu. Bu şekilde. Çok istiyorsunuz mor. Bakın. Mıncıklıyorum. Şimdi açacağım. Arkadaşlar açması pek iyi değil ama mıncıklaması çok güzel. Bakın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı e, ve kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.